gün bütün dişiler Gönül şanlı şanlı çarkımız bizim Gökten bir el yaşlı gözleri siler Şenlenir evimiz barkımız bizim çıkarız düze Kavuşuruz sonu gelmez gündüze Sapan taşlarının yanında füze Başka alemlerle farkımız bizim Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman Görünler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman her tarlayı sular arkamız bizim. Görüyorsun değil mi Türk'ü? Bizi kimse yenemez. Eneren biz böylelerin var ya, bize silah ne olsun tesir etmez. Bizde bu iman oldukça bizi kimse yenemez. Gideriz, nur yolu yüzde gideriz. Taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, dizde gideriz. Kalır dudaklarda, şarkımız bizim. Allah onlara şehadeti nasip etti. Ee, i̇nşallah sizler de biraz şehit adayısınız. Ee, biz de ömrümüzün sonuna kadar bu şekilde yaşamayan yetkiyiz. Ee, Allah hepinizden razı olsun.